Ada küsme, gel bak konuşalım. Gel ama yazık İpek'e de. Gel ben sana başka bebek veririm. Aa kızım nereye gidiyorsun masanın altına? Ada çıkar mısın? Gel. Gel bak ne diyeceğim sana.
Anne. Anne.
Geldim Adacığım efendim.
Evcilik oynayalım mı?
Haydi oynayalım. Ama İpek'i alalım tamam mı? Uzun zamandır İpek'le oynamıyoruz ya, Ada küsüyor. Gel gel İpek'i alalım da evcilik oynayalım. Çadırında mı oynasak yoksa oyun evinde mi oynasak? Ay karar veremiyorum Ada. Çadırda mı oynasak, oyun evinde mi oynasak? Nerede oynayalım?
Çadırda.
Tamam oynayalım. Dur.
Hadi bakalım.
Çok eğlenceli olacak. Aa, o ne ya?
Aa, o ne?
Niloya. Aa, Cry Babies. Bu kim ya? Kim atıyor ya oyuncaklarımızı? Hey! Şşt! Sana söylüyorum. Bak ya. Aa! Ay o kim ya? Ada gördün mü yüzünü? Ay korkunç birisine benziyor. Ya biberonumuzu da atıyor.
Bakayım.
Ay, Ada o kim? Ay çok korkunç. Ada dur. Ada sen saklan çadırın arkasına. Saklan çadırın arkasına. Yabancı birisi. Ne yapıyorsun?
İpek!
Dur. Ne yapıyorsun? Ay ne tipsiz bir şey bu. Ay geliyor. Geliyor. Ada, Ada beni de bekle. Geliyor Ada. Saklan. Ada saklan. Çok tipsiz bir şey. Ay ne kadar korkunç. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Sedoş gördün mü?
Saklamadım da.
Ay saklanamamışım. Dur. Kızım şöyle ilerleyeyim. Ay Ada al al. Beni kucağınıza alın. Al al İpek'i al. Ada ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Allah'ım çadırın arkasından dur dur şöyle gizliden gizliye bakacağım gitmiş mi? Ay gittim acaba arkadaşlar. Ay hala orada. Ay ay Ada. Ada hala orada. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Bak kızım ben sana soruyorum ne yapacağız? Ya dur bağırma beni korkutma. Dur bir plan yapmalıyız. Eyvah bir bakayım gitmiş mi? Bakayım şöyle. Ay gitmiş galiba. Evet. Gitmiş gitmiş. Ada, İpek. Gitmiş galiba.
Ne oldu?
Hadi gelin. Hadi çıkalım.
Tamam.
Hadi çıkalım yavaş yavaş. Ay her taraf oyuncak Ada, geçemiyorum. Ben sana buraları topla demiştim ama. Neyse neyse gittiğine göre oynayabiliriz. Bu bizim oyun evimiz ya.
Evet.
Kapıdan gir de hemen oynayalım.
Çabuk çabuk.
Ay, Ada kaç! Ada kaç! Oyun evinde galiba bakayım. Ay oyun evinde. İnanmıyorum. Kaç! Çabuk! Ada saklan. Ada saklan çadırın arkasına. Geliyorum. Sen gel bakayım buraya. Sen kimsin? Gel buraya dedim sana. Gel buraya. Ay ben bana kim olduğunu biliyorum ya. Talha sen değil misin? Gel çabuk buraya.
Aa!
Ada. Ada bu Talha, Talha koş. Koş yakalayalım onu. Seni gel buraya.
İyi söyle.
Hani bunu istiyordun? Bak şimdi Elsa'yı istiyorum diyor. Elsa'yı ben alacağım. Ada Elsa'yı İpek alsın. Hayır ben istiyorum.
Ben.
Ada İpek ilk defa Barbie'lerle yanımızda oynayacak. Ver Elsa'yı. Ver bakalım İpek oynasın. Al bakalım İpek. Aa.
Çok güzel. Elsa ile oynamak çok güzel. Çok seviyorum. En sevdiğim Barbie Elsa. Allah Allah. Ya İpek sen öyle diyorsun da ama Ada küstü gitti. Yazık değil mi? Ne? Küstü mü? Evet, Ada küstü gitti. Dur ben onu çağırıp geliyorum. Sen beni bekle. Ada küsme, gel bak konuşalım. Aa, Adacığım ne yapıyorsun?
Hey!
Allah Allah. Aa, kızım ne yapıyorsun sepette?
Hey!
Dursana.
Ben havuz kuracağım.
Havuz mu kuracaksın?
Evet. Barbie'nin oyuncak evini de kuracağım.
E tamam, kuralım o zaman. Hadi bakalım.
Hey!
Aa, Allah Allah ya yine dönmeye başladın kızım, dur başın dönüyor, ne yapıyorsun? Dur düşeceksin. Aa arkadaşlar <laughs> şuna bakar mısınız?
Hey!
Tamam tamam gel hadi dur. Gel hadi buraya gel.
Burada oynayalım, burada oynayalım.
Buraya mı kuralım havuzu?
Evet.
İyi tamam kuralım. Önce ama Barbie'nin evini falan getirelim. Nerede o küçük oyuncak evler? Ne taraftalar?
İşte burada.
Ah işte buradalar. Bak ya bir tanesi de düşmüş yere, kırılmamış neyse ki. Hadi getir o zaman buraya kuralım.
Tamam. İlk önce Lola'nın tatil evi.
Evet. Tamam, Lola'nın tatil evini getiriyoruz arkadaşlar.
Ve iki katlı ev.
Sonra Chelsea'nin evini getiriyoruz. Başka ne getiriyorsun? Arkadaşlar ayakları oynayacak sanki videoda.
<laughs>
İşte bir havuz. Barbie Rüya evinin havuzu.
Ama ben böyle oynamam ki.
E çek önüne o zaman sen de. Hem de havuzun suyunu doldur Ada, ne dersin?
Olur.
Arkadaşlar yine geldik havuzlu bir oyun videomuza. Ada suyu doldururken siz de bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Şelale.
Çocuklar aboneliğinize ve videoyu beğenmenize gerçekten çok ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Tamam, tamamdır. Ada her yer su oldu. Şimdi evi kuramayacaksın. Ver ver tamam. Ver bakalım. O zaman Ada ben evin eşyalarını vereceğim sana, tamam mı? Nerede o evin eşyaları?
Eviniz.
Eşyası yok. Evet, eşyası yok daha arkadaşlar. Oyuna başladı hemen Ada'da.
İşte burada.
Sen onu kur. Ah işte eşyaları. Aa Ada burada musluğun da var.
Bunu alacağım.
Evet, acaba çalışıyor mu ki? Hala çalışıyor mu bilmiyorum. Bas bakayım düğmesine. Ay arkadaşlar bunun ya pili bitmiş ya bozulmuş. Ay pili bitmeseydi de ne yapardık biliyor musun?
Ne yapardık?
Şelale gibi buradan akıtırdık. Havuzun şelalesi olurdu. Dur şimdi bir video arasında ben ona bir pil takıp geleceğim, tamam mı? Deneyeceğim. Sen şimdi çek onu. Arkadaşlar şelalemizi izlemek istiyorsanız videonun sonuna takmaya çalışacağım. Videoda kalın. Sakın çıkmayın videodan.
Sonunda değil.
<laughs>
Sonunda değil.
Yapacağız işte bir şeyler. Hadi bakalım Ada. Bu evi de kuracak mıyız?
Hı hı.
Tamam. Ama sırasıyla kuralım Ada. Barbie'yi de alalım Adacığım. Ve Barbie'nin köpeğini de alalım.
Ada yavru köpekler de vardı. Nerede yavru köpekler? Köpeğin karnına koyarız. Belki Barbie'nin köpeği doğum yapar.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar Ada belli ki oyuncak evin eşyalarını arıyor. Öyle değil mi? Dur hemen sana yardım edeyim.
Evet.
Şöyle fazla fazla çıkartayım.
Hey, hey. Ben ararım.
Tamam. Chelsea ile birlikte arıyorsunuz. Ben de yardım ediyorum Ada. Ada sen al hemen yerine yerleştir kızım.
Bu.
Evet. Ben eşyaları veriyorum arkadaşlar. Ada hemen yerleştirecek. Ay Chelsea ile birlikte yapıyor arkadaşlar.
Bu bizim değil ki.
Akşama kadar zor bitiririz Ada biz bu oyunu. Ben sana söyleyeyim.
Ah,
Ne güzel daha hem şelale yapacağız.
bak.
Aa evet, bebeğin annesi, şu evin annesi ya.
Ha?
Evet bu evin annesi.
Annesi değil ki.
Ne?
Kızı.
Aa kızı mıydı? Tamam bu da babası.
Hey, hoppa.
Tamam bu da evin salıncağı. Önce Lola'nın tatil evini kuralım.
Tamam.
Tamam mı? Sen de Chelsea'yi havuza koy bence. Chelsea havuzda seni beklesin, eğlensin. Ben de Barbie'nin köpeğinin yavrularını bulayım. Ne dersin?
Tamam. Sen yok.
İşte masasını buldum. Lavabosunu buldum. Sonra şurada şezlong var.
Evet.
Ada kaydırağını buldum.
Aa, suya düştü.
Ay eşyalar suya düştü havuza. Ada çürür çürür, kaldır onları. Eşyalar çürür kızım, buzdolabı. Elektrik mi çarpsın istiyorsun Barbie'yi, Chelsea'yi? Neredeydi? İşte havuzu. Lola'nın tatil havuzu da var. Ada havuzunu da kuralım, tamam mı?
Tamam.
Taktın mı?
Taktım.
Tamam, havuzu da altına koy. Ben şu havuzu biraz çekeyim. Sana alan açılsın. Tamam. Lütfen şimdi evin eşyalarını yerleştirir misin? Bak Lola gelecek. Az kaldı. Adacığım işte bunu da taktım.
Aa.
Güneşliğinde takabilirsin artık. Ve son olarak kayıp bir parça daha buldum Lola'nın tatil evinin. İşte koltuğu.
Aa.
Evet iki tane koltuğu olacaktı. Ve işte diğer koltuk. Artık eksik parçalar tamamlandı Ada.
Wow.
Ne olur bana hala eksik var deme. Barbie'lerimi havuza koyacağım ya.
Eksik var.
Güneşlendirecek. Ne eksik?
Sandalyeler yok.
Sandalyeler mi yok? İşte burada sandalyeler, işte terasın sandalyeleri.
Mama. Ama başka bir şey.
Ya ne başka bir şey? Aa arkadaşlar.
Sehpa.
Sehpa mı?
Evet.
Aa, Ada yine mi oyun oynuyorsun? Anlat bakalım.
Bak koltuğun yatağı.
Ay uyandı mı kız?
Bu kız değil abi, abi.
Abi mi? Erkekmiş bu. Erkek uyandı mı?
Bak çünkü saçları uzun.
Evet Toca Life bebeği. Ada hadi uyandır da elini yüzünü yıkasın. Ay önce lambayı kapatın Ada, elektrik boşa yanmasın. Heh, elini yüzünü yıkasın.
Al.
Çabuk çabuk banyoya götür. Evet oradaki lambayı da kapattık. Kızın yatağındaki lambayı da kapattık. Şimdi doğruca banyoya gidiyoruz. Elini yüzünü yıkasın Ada, tamam mı? Çeşmeyi aç.
Aç çeşme, bir kere dokunman yeterli. Şimdi elini yüzünü yıkıyor. Çişini de yapsın hadi, çişini de yapsın. Klozete otursun da çiş yapsın. O çişini de yaptı. Şimdi bir daha ellerini yıkasın çişten sonra.
Ama dur.
Ya yıkasın işte.
Ama ilk önce peçete almamız lazım.
Peçete mi kullanacak?
Evet.
Heh, şimdi kahvaltı hazırlasın. Kız kardeşine kahvaltı hazırlasın, tamam mı? Aa, dişlerini mi fırçalayacak?
Evet.
Kahvaltı hazırlasın. Ama sabah sabah mum yanmaz ki. Masadaki mumları söndür bence.
Sorun yok.
Sönmüyorlar mı ya?
Evet.
Üstüne tıklayınca da mı sönmüyorlar? İyi tamam, o zaman bir şeyler yesin. Yumurta falan yok mu Ada dolapta?
Maalesef yok.
Tamam, o zaman ekmek kızarıyor galiba. Ekmek yesin.
Ekmek değil o.
Ekmek değil mi? Ay sandalyeye gitti tabak.
Ay evet. <laughs>
Bence bir tane de fincan olsun. Çay içerler Ada. Ay çok güzel. Tamam, şimdi kardeşi de hazırlasın.
Ben istemiyorum.
Şimdi kardeşini çağırsın, uyandırsın. Evet, kardeşini uyandırsın. Aa, uyandı bile çoktan. Bakar mısın ne kadar sinirli. O da yüzünü yıkasın. Yüzünü yıkasın. Elini yüzünü yıkamadan kahvaltıya oturulmaz. Evet, yıka bakalım yüzünü, çeşmeyi açalım. Foşur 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 foşur.